Şimdi çocuk istismarı ile ilgili aslında konular hem Medeni Kanun hem Türk Ceza Kanunu'nun hem de Çocuk Koruma Kanunu ile ilgili.
Hı hı. Evet hocam.
Yani tüm bu kanunlara baktığımızda öncelikle aile 0-18 yaş arasında çocuğunu korumalı, bakım vermeli, başına gelen pek çok şeyden sorumlu.
Hı hı.
Bunun dışında dedik ki devlet öncelikle, devletin kurumları, eğitim kurumları da aynı şekilde, okullar devletin kurumları ve çocuklar zamanlarının çok önemli bölümlerini okullarda geçiriyorlar.
Elbette.
Yani ihmal ve istismarla ilgili pek çok aslında gösterge zamanının önemli bölümünü okulda öğretmeniyle geçirdiği çocuk buradaki çalışanlar tarafından, personel, özellikle de öğretmenler tarafından fark ediliyor.
Tam burada hocam araya sözünüzü kestim bağışlayınız ama bu bir sınıf öğretmeni ya da rehberlik ve pedagoji eğitimi almış biri çok kolaylıkla fark edebilir mi bu durumu?
Hı hı. Evet. Şimdi şöyle
En azından bir anormallik olduğunu mu fark edebilir?
fark edebilir. Çünkü çocuklar yaşadıkları istismar olaylarına göre kendi doğal olan mizaçlarından farklılaşıyorlar.
Hı hı.
Yani çok sakin çocuklar saldırganlaşabiliyor. Daha yani dışa dönük, hareketli olan çocuklar birden içe kapanabiliyor. Yani özellikle cinsel istismarla ilgili çok kapalı giyinme, işte çok cinsel içerikli fıkralar anlatma, bu konuya yönelme ya da tam tersi bundan kaçma gibi yani bir takım göstergeler var.
Hımm. İçe kapanma gibi.
Aslında ailelere de bu konuda hani neler olabilir anlatmak gerekiyor.
Çünkü bu cinsel istismarı belki de Allah korusun dışarıda ya da okulda yaşıyor. Bunu aile de fark edebilir, değil mi? Öğretmen bunu okulda nasıl fark ediyorsa aile de tam tersi evde fark edebilir.
Tabii yani aynı şekilde yani öğretmen de hani bu şekilde gözlemleyebilir çocuğun davranışlarını. Çünkü akranlar arasında da aslında çok şey oluyor.
Hı hı.
Akranlar arasında da istismar olayları söz konusu.
Evet.
Yani dikkatli bir öğretmenin bunu fark etmemesi mümkün değil. Türkiye'de okullarda rehber öğretmenler var.
Evet hocam.
Rehber öğretmenler işte psikolojik danışmanlık yapıyorlar. Ama rehber öğretmenler istismar davalarında çoğu zaman kendilerini yetersiz hissettiklerini söylüyorlar. Çünkü aslında onlar kariyer planlama, çocuğun geleceğini belirleme, aynı zamanda tabii psikolojik sorunlarına cevap verme için oradalar.
Hımm. Elbette.
Bu nedenle tam da söylediğiniz bağlamda bir kamu çalışanının eğer fark ettiyse bir istismar davasını bildirmemesi suç.
Suç. Hocam tam bu arada bir VTR'miz daha var.
Evet.
Onu da sizle beraber seyretmek istiyorum.
Peki.
Kamu çalışanı dediniz. Kamunun en yüksek organı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde istismara karşı bazı eylemler vardı. Biz de haber merkezi olarak onu bir derledik. Onu da beraber seyredelim. Sonra üzerine onu da konuşalım. Sözünüzü kesmiş gibi oldum, kusuruma bakmayınız.
Yok, lütfen.
Buyurun arkadaşlar.
Siz sustunuz, biz susmayacağız. Çocuk susmadı, siz sustunuz, biz susmayacağız. Çocuk susmadı, siz sustunuz, biz susmayacağız. İstifa, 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 istifa.
Ülkemizde infiale yol açan çocuk istismarı konusu anlatılan gibi ise neyini konuşalım, gereği yapılmalı.
Hocam, Sayın Bakan, Sağlık Bakanı diyor ki neyini konuşacağız, gereği yapılmalı, kamu bir tepki vermeli demiştiniz. İşte kamunun en yüce organından bir bakandan ya da milletvekillerinin tepkisinde gördünüz. Kamunun verdiği tepkiyi yeterli buluyor musunuz?
Valla bu hani siyasi olarak kullanılan bir <laughs> konu bir taraftan öyle.
Evet, ama yani siyasetin dışında devlet organlarının en azından.
Ama şimdi Sağlık Bakanı gayet tabii yani şunu mu demek istiyor acaba? Hani bunu konuşmak yerine bir an önce ben öyle anlamak istiyorum. Müdahale edelim. Hani bu olayı konuşurken müdahaleden kendimizi alıkoymayalım. <laughs> Böyle yorumlayabilirim yani.
Elbette yani böyle yorumlamayı da yani gönülde istiyor sanki biraz, değil mi?
Başka türlü düşünemiyorum yani. <laughs> Evet, evet. Yani hani başka türlü düşünemiyorum açıkçası.
Böyle yorumlamayı da istiyor. Evet.
Hani muhtemelen böyle demek istemiştir diye düşünüyorum.
Peki hocam, bu çocuk istismarını konuşuyoruz ama aynı zamanda bir de akran zorbalığı denen son zamanlarda literatürümüze giren böyle bir ifade var. Elbette bir okul adı ve durum yer vermeyeceğim. Birebir yaşadığım bir olay. 10 yaşındaki çocukların birbirlerine cinsel organlarını gösterdikleri, birbirlerini sıkıştırdıkları, öpmeye kalkıştıkları bir dönemde de yaşıyoruz ve bu Ankara'nın göbeğinde de maalesef yaşanıyor.
Evet.
Akran zorbalığı da aslında bir istismar mıdır yoksa aynı yaşlarda oldukları için iki çocuğun Birbirine istismar mıdır? Nedir hocam bu akran zorbalığı?
Şimdi aslında hani bu cinsel istismar vakalarında genellikle bir yetişkinin çocuğa ama bir ergenin çocuğa da olabilir, akranlar arasında da yaşanabilir bu tür durumlar.
Evet.
Şimdi iki çocuk arasında 4 yaştan fazla fark varsa bu cinsel durumlarla ilgili bu istismar kapsamında değerlendiriliyor.
4 yaştan fazla, tamam. Hı hı. Yani biri 16, biri 12 yaşındaysa misalen.
Evet gibi. Bu istismar kapsamında. Ama tabii ki çocuklar, akranlar birbirine zarar da verebiliyorlar ama aslında gelişimsel olarak bir çocuğun hangi dönemde ne tür ihtiyaçları var ve nasıl davranıyor, bunları bilmek lazım. 3-6 yaş cinsel kimliğin kazanıldığı dönem.
3 ila 6 yaş arasında cinsel kimlik kazanılıyor.
6 yaş, evet. Ergenlik dönemi ise deneyimlenerek anlaşıldığı bir dönem, hani cinselliğin.
Hı hı. Elbette, elbette hocam.
Yani bu böyle, bu işin doğası böyle. Bu çocuk bunu deneyimliyor.
Ve bundan kaçarak, bu gerçekten kaçarak da bir şekilde kafamızı kuma gömmenin manası yok. 3-6 yaş arasında cinsel kimlik belirleniyor. 6 yaşından sonra da bunu deneyimle.
Evet, yani kazanıldı. Şimdi çocuk yaş dönemine göre mesela işte fallik dönemde cinsel organlarını keşfediyor, merak ediyor, bedenini merak ediyor.
Hı hı.
Şimdi bedenini merak ederken bir başkasının da bedenini merak edebilir. Bu sırada yani bu cinsel istismar vakalarını normalleştirip de iki çocuğun birbiriyle hani sadece gelişimin bir parçası olarak keşfetmeye çalışarak yaptığı bir davranışta döverek, aşırı fiziksel ceza vererek onlara bu şekilde davranmak cinsel açıdan da ruhsal açıdan da kalıcı hasarlara yol açabiliyor.
Hı. Tabii, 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 tabii. Allah korusun.
Bedeninden uzaklaşabiliyor. Yani bedeniyle barışmıyor. Böyle sorunlar olabiliyor bir. Ama bunun dışında hani bu dediğim daha erken yaş döneminde.
Elbette, elbette hocam.
Yani 10 yaşında bir çocuğun bir başkasının bedenini keşfetmeye çalışması yine merak duygusuyla birlikte, bakın çok fazla mesela anne babanın cinselliklerine tanık oluyor çocuklar maalesef. Yani düşünün hani çok yoksul bir evde tek odada kaç tane çocuk, mutlaka anne babanın ilişkisine tanık oluyor bu çocuklar. Bu çok sağlıklı bir şey değil.
Yani en azından. Elbette.
Bunun dışında maalesef pek çok yayın organında, işte sanal medyada cinselliği içeren çok fazla bilgi var ve bu çocuklara ulaşıyor ve çocuklar bunu merak ediyor ve denemeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani bunun doğru olmadığını çocuklara uygun bir dille anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Hemen çocukları cezalandırıp, suçlayıp, yani bundan alıkoymak lazım. Ama bunları iyi tanımlamak lazım. Burada da tabii ki özellikle okullarda ruh sağlığı elemanlarına çok önemli görevler düşüyor.
Ve ben aslında hani bugün buraya gelmişken önemli bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam lütfen. Lütfen.
Okullara sosyal hizmet uzmanlarının atanması bu tür problemler konusunda gerçekten de önemli bir çözüm olacaktır diye düşünüyorum.
Rehberliğin dışında bir de sosyal hizmet uzmanları olmalı.
Dışında beraber evet, evet, yerine değil yanına, hatta böyle bir slogan bile düşündük.
Beraber çalışmalılar yani. Güzelmiş.
Yani rehber öğretmenin yerine değil, böyle bir şey yok.
Elbette.
Yanına birlikte, yani bir psikososyal ekibin oluşturulması.
Hı hı.
Kaldı ki bazı özel okullarda mesela okul doktoru var. İşte okul psikologları var, bazı okul hemşiresi var örneğin.
Evet, evet. Hı hı.
Bunun gibi sosyal hizmet uzmanlarının okullarda bulunması, çünkü sadece rehber öğretmen hani çocukla orada çalışıyor. Yani ev ziyaretleri yapma konusunda sanıyorum zamanları kalmıyor.
Hı hı. Elbette onlar da çünkü mesaide. Sabah 8'de başlayıp 4'e gidiyorlar.
Evet, ama sosyal hizmet uzmanları ne yapıyorlar? Hem mikro çocukla çalışıyor, gözlem yapıyor, hem öğretmene danışmanlık verebilir nitelikte. Aldığı eğitim tabii sertifika.
Belki okul yöneticilerine de danışmanlık verebilir.
Aynen. Yani okulun iklimi ve kültürü konusunda, barışçıl bir ortam yaratma konusunda, hani politika geliştirme, okulun içinde politika geliştirme konusunda, toplum kaynaklarıyla mesela kurum ve kuruluşlarla işbirliğiyle hani bir acil destek gerekiyorsa, krize müdahale konusunda, işte bakınız bu hani yasal platformda cinsel istismarla ilgili ne tür müdahaleler yapılabilir?
Hı hı.
Sosyal hizmet uzmanları bunları bilerek lisans eğitiminden mezun oluyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu durum böyle, konu konuyu açıyor. Akran zorbalığı dediğimiz şey aslında hani bu nüans var.
Elbette.
İstismar, zorbalık, yetişkinler için mesela cinsel saldırı aslında, şiddet ya da bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi onu soracaktım hocam. Biz çocuğu konuşuyoruz ama elbette yetişkin, yani 18 yaşını geçmiş, reşit olmuş insanların da işte istismar, doğru ifade nedir hocam?
Evet.
Saldırı, yani bunun gibi şeyler yaşadığında da bu insanlar ne yapmalı, bu insanlar nereye başvurmalı ve bu insanlar için de yönetim erki, devlet ne derseniz deyin adına bir şeyler yapmalı, doğru mu?
Saldırı, cinsel saldırı. Hı hı. Evet, yani Alo 183 hala geçerli.
Hı hı.
Sanıyorum İçişleri Bakanlığı Alo 112 olarak birleştirmiş ama bu diğer, evet, onlar için.
112 itfaiye ve vesaire şey 112 olarak
Evet, Alo 183 önemli.
ihbar hattı. Hı hı.
Savcılıklar, kolluk kuvvetleri.
Karakollar, KADES uygulaması.
Evet, bunun gibi pek çok şeyden söz edebiliriz. Yani bugün aslında daha çok çocuklarla ilgili konuşacağımızı düşündüm ama.
Elbette, elbette, elbette. Ama bunu da hani ben sizi yakalamışken sorayım istedim.
Evet, şimdi yetişkinler için de tabii ki yani cinsel saldırıya maruz kalmak belki de çocukken yaşadığı bazı travmaların tetiklenmesine sebep oluyor ve yine kalıcı hasarlar oluşabiliyor. Bakın çocukluk çağında istismara uğramış Ergen ya da yetişkinlerle ilgili pek çok çalışma yapılmış ve tanısı konulmuş ruh sağlığı bozuklukları var. Depresyona yatkınlar, depresyon dışında anksiyete bozuklukları var, alkol ve madde kullanmaya eğilimliler, yani bağımlılıkla ilgili sorunlar var.
Maalesef. Maalesef.
Alkol ve madde dışında belki kumar ya da cinsel ilişki bağımlılığı bile olabilir. Maalesef bağlanma örüntüleriyle ilgili sorunlar var. Güvensiz bağlanmadan daha çok söz ediliyor. Güvensiz bağlanma deyince de kendiliğin düşük algılanması, işte ben sevmeye değer birisi değilim, sevilmeye değer değilim, ben
Hı hı. Hocam mikrofonunuza ses gelebilir, onun için söyledim. Buyurun.
sevilesi birisi değilim, dünya güvensiz, herkes kötü, her yerden tehlike gelebilir gibi bir algı ve bunun dışında da hani nörobiyolojik olarak baktığımızda zeka gelişiminde de bir takım sorunlara sebep oluyor bu durum.
Hı hı.
Bakın ne kadar önemli. Sonra IQ'su düşük deniyor, sonra etiketleniyor bu insanlar.
Doğru.
Gerçekten hayatlarıyla ilgili doğru karar verebiliyorlar mı? Kendileri için doğru olanı görebiliyorlar mı?
Mümkün değil.
Kendilerini gerçekten koruyabiliyorlar mı? Yani böyle matruşka gibi pek çok şey açtıkça içinden o kadar çok şey çıkıyor ki. Bunları söyleyebilirim. Tabii ki
Yani kar topu gibi aslında değil mi? Kar topunu başlatıyorsunuz, o bir yerden sonra çığ olup devam ediyor.
ya da öyle, evet, evet büyüyor. Hı hı. O şekilde de ifade edebiliriz.
Bu hocam süremiz de azalıyor. Ben son sözlerinizde eksik kalanları da lütfen sizden rica edeyim. Söylemek istediğiniz ne varsa.
Ben bu istismar vakaları ile ilgili sakin olarak sakin bir güçle hareket edelim derim. Kesinlikle tabii ki bunu sümen altı yapmayalım. Kol kırılır yen içinde kalır mantığı ülkemize en çok zarar veren, insanlığa en çok zarar veren yaklaşımlardan birisi. Üzerine gidelim ama yapıcı olalım. Yani devleti uyaralım gayet tabii gruplar olarak.
Hı hı.
Ama işbirliği içinde olalım. Anlamaya çalışalım. Eğitim kurumlarından daha fazla destek bekleyelim. Ailelerin de birazcık daha uyanık, farkında olmaları, çocuklarıyla ilgilenmeleri, ilerleyen süreçte yani onaramayacakları zararları görmemeleri için bakınız bugünkü olay günlerdir konuşulan, biraz önce VTR'sini izlediğimiz WhatsApp'ta tesadüfen görüyor bir yerde bir program görüyor sanıyorum.
Hı hı. Evet, evet hocam. Evet, bir uygulamayla beraber orada bir başka hanımefendiye ulaşıyor.
Yani
Hanımefendi aslında o hanımefendinin yaşadığı şeyin bir cinsel istismar olduğunu anlatıp o vasıtayla aslında savcılığa suç duyurusunda bulunmaya devam ediyor.
evet, bunu önlemek için özellikle okullar üzerinden aileleri toplayıp istismar nedir?
Hı hı.
Çocuğun gelişim dönemleri nedir? Bir çocuk hangi dönemde ne tür özellikler gösterir?
Hani normal gelişimsel nedir? Sapmalar neler olabilir?
Hı hı. Hı hı.
Dışarıda ne tür tehlikeler vardır? Sonra sosyal medya kullanımıyla ilgili aslında dikkatli olunması gerektiği, bu internetten bazı olumsuz yayınlardan çocukları nasıl koruyabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Yani hem yasal olarak hem de ailelere, okullara, öğretmenlere bu konuda bilgi vermek çok önemli. Hayır deme, benim bedenim değerli, bedenimi ben karar veririm. Çünkü bu bir çocuk hakkı.
Hı hı.
Çocukların katılım hakkı ile aslında yakından ilişkili, bedeni hakkında söz sahibi olan çocuktur.
Evet. Hı hı.
Bunları anlatmak gerekir diyorum.
Peki hocam. Peki.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Profesör Doktor Sayın Yasemin Özkan bizimle beraberdi. Çok da önemli bilgiler verdiniz hocam. Sağ olunuz, var olunuz.